Evet, genel olarak bakıldığında piyasalar geçtiğimiz haftanın yaralarını sarmaya çalışarak yeni haftaya başlıyorlar. Ama bu şekilde devam eder mi? Buradan sonra yeni bir trend başlangıcı yaşanır mı? Bunları konuşacağım. Değerli bir konuğum var bugün. Ata Portföy Genel Müdürü sevgili Mehmet Gerz bizlerle beraber. Merhabalar Mehmet Gerz, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Serdar. Bu arada hayırlı olsun, ben bilmiyordum Ekotürk'te program yaptığını. Konuk olmaktan çok mutlu oldum. Haftanın bu ilk günü. Tekrar hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, bizim için de büyük zevk her zaman birlikte olmak, birlikte yayın yapmak. Evet, programın adı Dış Piyasa olduğu için bir ilk planda dış piyasa turu rica edeceğim. Ondan sonra tabii yani Mehmet Gerz'i yakalamışken Borsa İstanbul konuşmamak söz konusu olmaz. O yüzden sizden bir böyle hani Amerika'da endekslerde sert satışlar, tepki çabası teknoloji hisselerinde bu yukarı yönde hareket bitti mi? Nvidia çok sert geri çekildi ve bir ayı piyasasına girdi kendi özelinde. Fed'in faiz kararına doğru giderken son önemli dönemeç enflasyon verisi bu hafta. Kamala Harris'le Donald Trump arasında da bakıldığında başkanlık savaşı yarım puan, bir puan arasında bir marjla gidiyor. Yani son ana kadar kazanan belli olmayacakmış gibi. Dolayısıyla global piyasalara ilişkin isterseniz yorumunuzu daha sonra tabii ki Borsa İstanbul'da ve iç piyasalara geçeceğiz.
Ya Amerika ile başlarsak ben baştan beri Fed faiz indirmeye başladığı zaman Amerika borsaları yukarı gider ezberine çok satın almadım. Çünkü Fed'in faiz indirmesi ekonominin zayıflamasından dolayı olur. Şimdi enflasyon düşüyor. Bir yandan da ekonomi son yıllarda çok güçlü gitti. Bir noktada bir zayıflama, belki bir resesyona doğru girecek. Fed de ondan dolayı önümüzdeki bu Eylül'den başlayarak belki bir sene boyunca faizleri indirecek. Bu Amerika borsası için bunu ben pozitif yorumlamıyorum. Biz mesela varlık dağılımı önerimizde global hisse senedini, ki çoğunluğu Amerika'dır, azalttık 1 Ağustos'ta. %15'e kadar indirdik. Doların, Fed'in faiz indirmesi doların zayıflamasına neden olur. İşte dolar endeksini görüyoruz 101,5 şu anda. Muhtemelen 100'ün altına sarkmasını bekliyorum ben. Doların zayıflamasının birçok sonucu olabilir. Bunları yorumlarsak bence daha somut yerlere varırız. Örneğin doların zayıflaması bir kere altına yarar. Bunu bir kenara koyalım. Biz o yüzden varlık dağılımında altını arttırdık. Altın %10'da, onu %15 yaptık önerimizi.
Bunu bir tespit olarak, inandığımız bir strateji olarak bunu ortaya koyduk. Diğer taraftan doların zayıflaması gelişmekte olan ülkelere de yarar. Çünkü doların maliyeti düşüyor, işte faizler düşüyor. Doların maliyeti dünyada sermayenin maliyetinin düşmesi anlamına gelir. Bu da global yurt dışı sermaye ihtiyacı olan Türkiye gibi ülkeler için her zaman iyi haberdir. Dolayısıyla ben gelişmekte olan ülkeler de sadece Türkiye değil Serdar, son 5-10 yıldır çok kötü perform ettiler. Çin başta olmak üzere. Onların da bir nefes almaya ihtiyacı var. Yani döngünün dip noktasında olduğumuzu düşünüyorum. Fed faiz indirmeye başladıkça, ki başlayacak önümüzdeki hafta, ben 50 değil de 25 olmasını daha olası görüyorum. Çünkü seçim öncesi olduğu için 50 baz puan indirirse bu siyasi algılanır. Ama şu anki verilerde 25 baz puanı indirmesini haklı gösterecek türden veriler. O yüzden 25'te başlar diye düşünüyorum. Bu diğer taraftan Avrupa Merkez Bankası'nın ne yapacağı da önemli. Bir kere faiz indirmişti zaten, o erken başlamıştı. Bu hafta tekrar,
Evet, bağlantıda bir problem oluştu. Bağlantı toparlanana kadar bakıldığında Amerika'daki yaşanan belirsizlikten ve Avrupa'da da faiz konusunda Merkez Bankası'nın bu hafta alacağı karara dair beklentilerden bahsetti Mehmet Gerz. Şimdi tekrardan kendisine sözü bırakıyorum.
evet burada bazen donuyor. Sabah da yaşadım bu sorunu ama sonra geliyor tekrar bağlantı. O yüzden hemen kapatma beni Serdar, <laughs> yani yayının dışına atma.
Yok, bugün yayın beraberiz.
Böyle bir yarım
Kapatmak yok.
20-30 saniyelik kesintiler olabiliyor.
Olabilir.
Ben Avrupa Merkez Bankası'ndan bahsediyordum. Onun bu hafta pas geçmesi ihtimali var. Çünkü zaten bir faiz indirmişti. Şimdi Fed'i beklemeyi tercih edebilir. Ama şunu ben tespit edeyim Serdar. Geçen The Economist'in arka sayfasında böyle bütün 40 ülkenin makro verileri var. Oraya bakıyordum. Gelişmiş ülkelerde enflasyon artık %3'ün altına düştü. Yani dünyada pandeminin yarattığı enflasyon korkusu büyük ölçüde aşıldı. Dolayısıyla bir faiz indirimi sadece Amerika'da değil, Avrupa'sı birçok yerde başlıyor. Yani İsveç yaptı, Kanada yaptı, zaten başladı bu. Bir tek Japonya belki tersi olabilir. Yani dünyada faizlerin indiği, sermayenin ucuzladığı bir ortamda neler olur diye konuşmak lazım. Yani ille de Amerika yukarı gider, Avrupa yukarı gider gibi analizler, onlar daha mikro analizler. Şirket karları nereye gidiyor, onlara çok bağlı. Ben makro analizlerle borsa tahmini yapmanın çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Yani borsaları aslında şirket karları büyük ölçüde belirliyor.
Ama düşen faizlerin yarattığı pek çok sonuç var. Dünyada düşen faizlerin. İşte altının değer kazanması, gelişmekte olan ülkelere tekrar sermaye akışı, onun dışında mesela Bitcoin bile örneğin bir alternatif varlık olarak düşünülüyor. Kripto paralar bile, yani dünyada dolar değer kaybediyorsa ondan dolayı değer kazanabilirler. Bunu biraz kendi alanım dışına çıkarak yapıyorum bu yorumu ama diğer taraftan dünyada faizlerin düşmesi nedeniyle high yield dediğimiz yüksek faizli tahviller tekrar talep görebilir, değer kazanabilir. Bir de para birimi olarak ben pound'un, yani İngiltere para biriminin son yıllarda çok hırpalandığını düşünüyorum. Dolar değer kaybederken o biraz değer kazanabilir. Öyle bir imkan olabilir diye de düşünüyorum pound için. Euro dolar paritesi için de yani orada karar vermek zor ama ben sonuçta doların biraz değer kaybetmesiyle euronun bir miktar değer kazanacağını düşünüyorum ama çok da uzun boylu olmaz. Yani 1.20'leri geçmesini çok beklemiyorum açıkçası. Tabii dolar yen çok ilginç olacak. Orada Japon Merkez Bankası ufacık bir faiz arttırdı. Kendi borsası %14 düştü. Bütün dünyayı da acayip etkiledi. Dolayısıyla Japon Merkez Bankası durmak zorunda kaldı. Ama sonra ben takip eden açıklamalara baktığım zaman şimdi Japonya'da da bir rejim değişikliği oldu aslında. Yani orada da son baktığımda enflasyonu %2.9 veya %2.6 gördüm. Yanıltmak istemiyorum ama 2,5-3 arası bir rakam. Japonya çok yıllardır deflasyondan muzdarip bir ülke. Onu aşamıyordu. Şimdi enflasyon oluştu orada. Bu aslında Japonya için iyi haber. Çünkü yılların deflasyonist Japonya'sından çıkılıyor. Dolayısıyla Japonya'da %2'ler civarı bir enflasyon olması Japonya'yı ilginç bir yatırım alternatifi olarak tekrar gündeme getirebilir. O yüzden tabii ki yen çok dalgalı bir para birimi ama Japonya'ya, Japonya borsasına ki Nikkei'yi şu an görüyoruz 36 bin, yıllardır buralarda sürünüyor değil mi? Ben çok yakın takip etmiyorum ama hiçbir yere gidebildiği yok.
Evet, doğru.
Japonya'da da çok başarılı şirketler var. Endeks bazında ben Japonya'nın tematik fonlar vasıtasıyla, endeks fonları vasıtasıyla portföylere dahil edilebileceğini düşünüyorum açıkçası.
Evet, şimdi tabii Japonya'da alınan faiz kararı, hani Almanlar yenilince biz de yenilmiş sayıldık gibi tüm dünyada olduğu gibi Borsa İstanbul'da büyük etki etti. Daha sonra işte MSCI Dünya Endeksi ya da Amerika'daki piyasalar bakıldığı zaman bu kritik karar öncesi seviyelere, hatta daha yukarılara bile geldiler. Rekor kıran yeni birçok endeks oldu. Ama Borsa İstanbul hani bu düştüğü işte 9500'lere de sarktık ama herhalde 9700 10.200 bandı gibi bir bant dahilinde yaklaşık 4-5 haftadır devam ediyor. İşte içeride o orta vadeli programdan önemli detaylar aldık. İşte istihdam belirli ölçüde ayakta tutulmaya çalışılıyor. Büyümeden çok fazla taviz verilmeyecek gibi. Fitch'ten bir not arttırımı ama görünümünde durağana çekilmesi gibi, yani sizi işte birkaç not arttırdım ama artık biraz daha fazlasını görmek istiyorum tarzında açıklamalar geldi. Enflasyon muhasebesi sonrası şirketlerin karlılıkları çok fazla beğenilmiyor genel olarak. Yani borsada yeni bir hikaye, bunun üzerine inşası zor gibi gözüküyor. Dezenflasyon süreci, işte yılbaşında asgari ücret tartışmaları vesaire. Endekste o gördüğümüz 345 dolar seviyesi 11.250'lerden sonra tam anlamıyla bir düzlüğe çıkamadık. Ama hani ne olursa çıkarız, nereden sonra olma ihtimali, sizin çünkü yani orta uzun vadeli borsa görüşünüzü de bildiğim için daha rahat soruyorum. Nasıl acaba görürsünüz bundan sonrasını?
Şimdi Borsa İstanbul için hedef seviyemizi araştırma bölümü yeni belirledi. 14.000. Önümüzdeki bir yıl zarfında endeksin gelmesini beklediğimiz seviye. Yani buradan %40 civarı bir artış potansiyeli görüyoruz. Tabii hisse fonları endeksin üzerinde getiri sağlayarak %50, %60'lar getirebilirler. %40'ı böyle şey diye görmemek lazım. O endeksin hedef seviyesi. Japonya'nın yarattığı dalgalanmadan sonra Borsa İstanbul evet biz de satış gördük, düştük. Sonra kafayı kaldıramadı. Şimdi yavaş yavaş kaldırmaya çalışıyor. Bunun nedeni bence bu enflasyon muhasebesi bayağı karıştırdı Serdar şeyi. Yani borsa şirketlerinin analizi güçleşti. İşte ilk çeyrek sonra ikinci çeyrek bilançoları zayıf gelmeye başladı. Zaten enflasyon muhasebesiyle biraz takke düştü, kel gözüktü. Hatta olan karları da olduğundan daha da kötü gösterdiğini tespit ettiğimi söyleyeyim. Çünkü enflasyon çok yüksek. Yani çeyrek sonu enflasyona bakılıyor. Son 12 ayın enflasyonu çok yüksek. Ama dönem ortalaması o kadar yüksek olmayabilir. Dolayısıyla bu enflasyonun çok yükselmiş olmasından dolayı enflasyon muhasebesine göre bilançolar olması gerekenden de daha kötü gözüktüğü için tam da bu Japonya olaylarının yaşandığı hafta bilançolar gelmeye başladı. İnsanlar böyle bir soğuk duş etkisi yaptı. Ya bilançolar çok kötü, daha da kötü gelecek 3. çeyrekte bir yavaşlama başlıyor diye Böyle bir borsa yatırımından vazgeçen bir yatırımcı tabanı gördük. Hem yerli hem yabancı. Faizin de %50 gibi bir seviyede olması yerli yatırımcıya şunu hatırlattı. Bayağı bir para para piyasası fonlarına gidiyor. Neden? Çünkü %50'lik bir risksiz getiri sunuyor bu bir yıllık bazda. Şimdi önümüzdeki bir yılda enflasyon %30 olursa, ki tahminimiz o civarda, %50 nominal getiri, %30 enflasyonun üzerinde yaklaşık %15'lik bir reel getiri sunuyor. Bu da risksiz bir getiri için gayet iyi. Fakat burada bir detay var. Siz bu getiriyi 12 ay boyunca alamazsınız. Yani bu getiri birkaç ay böyle. Muhtemelen yılın son çeyreğinde Merkez Bankası faizleri indirmeye başlar diye düşünüyoruz. Benim kendi tahminim Kasım ayı. Kasım 250-250 45'e indirir. 2025'te de indirmeye devam eder. Yeter ki enflasyon düşmeye devam etsin. Şimdi burada talep koşulları da önemli Serdar. İki tane şirketten reel bilgi aktarayım. Cuma günü Migros'un bir toplantısı vardı. Tabii Türkiye'nin en büyük iki perakendecisinden biri. Henüz bir yavaşlama yok. Hatta Eylül'de okul açılma sezonu olduğu için fena gitmiyor. Ama Eylül'den sonra ciddi bir yavaşlama bekliyoruz ifadesi. Ekonomide iç talepte bir yavaşlama olduğunu artık bu düzeyde, yani Migros gibi Türkiye'nin her tarafında mağazası olan, şöyle söyleyeyim, Türkiye'nin 900'e yakın ilçesi var, 600'ünde Migros var. 2/3'ünde Migros var. Yani Türkiye'deki toplam talebin iyi bir barometresini tutan bir şirketten bahsediyoruz. Bir talepte bir yavaşlama geliyor diyorsa geliyor demektir. Bu da TCMB'nin faiz indirimine başlayacağına dair sahadan bir kanıttır diye düşünüyorum. Bugün de Medical Park'ı dinledik. Medical Park'ta Türkiye'nin lider hastane şirketi. Borsada da önemli bir şirket olma yolunda. Orada da şunu gördük. Belli sektörlerde yani talebin inelastik olduğu, inelastik derken bir ekonomist gibi konuşmak istemiyorum. Yani mecbursunuz hastaneye gitmeye. Yani bu ekonomik koşullardan bağımsız bu şirketlerin ürününe, hizmetine olan talep devam ediyor. Dolayısıyla bu şirketlerin işleri iyi gitmeye devam ediyor. Yani iki resim sunuyorum. Bir, ekonomi yavaşladığı için eğer talep elastikse, yani bir üründen vazgeçebiliyorsanız, erteleyebiliyorsanız erteleyeceksiniz. Çünkü satın alma gücü düşüyor, asgari ücret artmadı, faizler çok yüksek, parayı para piyasasının fonuna koymak karlı. Bunun etkisi olacaktır ama diğer taraftan Türkiye ekonomisinde bir çöküş de yaşanmadı. Yani buna bir yumuşak iniş diyebiliriz açıkçası. Çünkü talebin inelastik olduğu işlerde, sağlık gibi işler yolunda devam ediyor. Buradan benim çıkardığım resim şu. Borsada şirket seçerken şuna bakmak lazım. Şirket ürününü enflasyona göre fiyatını arttırabiliyor mu? Talep devam ediyor mu? Bu çok önemli bir seçim kriteri haline geldi. Biz bunu kendi hisse fonlarımız için buna çok dikkat ediyoruz. Önümüzdeki aylarda borsada bu tür şirketlerin liderliğiyle tekrar 10.000'in üzerine çıkacağını, hatta önümüzdeki aylar demek istemiyorum. Bence bu aydan itibaren borsa işte 9.000'lerden toparlandı, bir talep gelmeye başladı. Bu trend devam edebilir. Yani yıl sonuna doğru, yani şu Fitch'in not artışını küçümsemeyelim. Tamam fiyatlanmıştı, bekleniyordu ama önemli bir teyittir. Yani demek ki yurt dışından Türkiye'nin ekonomi programına bir güven oluşmaya başladı. En azından makro rakamlar bazında. Yani sadece enflasyona bakılıyor veya büyümeye bakılıyor ama bence cari açığa da bakmak lazım. Cari açık rakamında çok güzel bir daralma trendi var. %2'ye, milli gelir oranla %2'nin altına doğru gidiyor OVP'deki hedeflere bakarsak. Büyüklük olarak da 20 milyar, 25 milyar dolar mertebesine gidiyor. Bunlar artık Türkiye için sürdürülebilir seviyeler. Bu da şunu sağlar. Döviz kurunda beklenen, şimdi döviz kurunda tekrar bir yükselme olabilir diye tereddütler var. Ben öyle bir şey beklemiyorum. Evet, Türkiye dolar bazında, euro bazında çok pahalı bir yer haline geldi ama bunun tek nedeni kur politikası da değil. Yani başka nedenleri var. Onlara da değiniriz istersen. Daha yapısal nedenleri var. Kuru bırakarak bir şeyi düzeltemez Türkiye. Yani kuru bırakırsa tekrar enflasyon beklentilerini besler. Enflasyon tekrar yükselmeye başlar ve bir fasit daireye döner. O yüzden bu kur politikasıyla gitmek zorunda. Önümüzdeki sene kur artışı ile enflasyon artışı birbirine paralel bir noktaya gelir ve kur riski yavaş yavaş ortadan kalkar ve kur dalgalanmaya bırakılır diye bekliyorum ben. Ama o zamana kadar kurun sıkı kontrol altında şu anda olduğu gibi götürüleceğini düşünüyorum. Çünkü enflasyon beklentileri daha yeni çapalanmaya başlandı. Bırakılırsa tekrar kontrolden çıkar. Ki unutmayalım ki bu son 3-5 yılın büyük hatalarının tamiri yapılıyor şu anda. Çok ciddi bir enkaz devraldı bu ekonomi yönetimi ve Merkez Bankası yönetimi. Ve kamunun diğer organlarından da çok fazla da destek görmüyor açıkçası. Yani bir tasarruf sözü var ama kamuda çok da uygulamada görmüyoruz bunu açıkçası. Dolayısıyla ben Sözü bağlarsam, Türkiye'nin kur politikası, enflasyon gidişi önemli ama cari açığın daralıyor olmasını göz ardı etmeyelim. Bu Türkiye'nin son 1-2 yıllık bu sıkı para politikasının önemli bir kazanımıdır. İthalat yavaşlıyor, ithalat düşüyor. Evet, ihracat da çok iyi değil tabii ki. Yani TL'nin reel olarak değer kazanması ihracatı belli sektörlerde tabii ki vuruyor. Ama ithalat daha fazla daralıyor ve sonucu cari açık rakamında görüyoruz. Şu an yıllık cari açık 25 milyar dolar. Bu 20'ye doğru gidiyor. Bunun azalıyor olması bende kurda bir patlama olur, şu olur, bu olur gibi tereddütleri, öyle bir tereddüte girmiyorum ben. Yani kur yavaş yavaş istikrar kazanıyor. Bu daha da artacak. 2025'te yeni kredi notu artışları gelebilir. Yeter ki biraz yapısal reform yapılsın. O anlamda OVP'de çok bir şey göremedim ama bugün itibariyle şu tamamlayıcı emeklilik sistemini konuşuyoruz ya, o gündeme düştü. O da azımsanmayacak bir yapısal reformdur aslında. Bir tek onu gördüm yani yapısal reform diyebileceğim. Onun dışında bir şey görmedim. Belki önümüzdeki haftalarda gündeme gelecektir. Hani dedin ya Fitch Türkiye'nin notunu arttırdı ama görünümünü durağına çekti. Yani burada bir dururum dedi. Bence o mesajın arkasında şu var Serdar. Yapısal reform olarak ne yapıyorsunuz? Bir görmek istiyorum diyor. Ben öyle yorumladım açıkçası.
Oraya bakmak istiyorum. Evet Mehmet Gerz, çok teşekkür ediyoruz değerli katılımınız için. İnşallah ileriki programlarda stüdyoya da canlı olarak da ağırlamak isteriz.
Rica ederim. Umarım zamanı aşmadım. İnşallah. Size de iyi haftalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.